Merhaba CağKon takipçileri, yine bir Cağ Kebap Ocağı tanıtım videosuyla beraberiz. Bu ocağımızı Muğla Bodrum'dan müşterimize yaptık. Ocağımız restoran tipi modelimizdir. Restoranda kullanılan, arka tarafta ateş yanan ve ön tarafta da kesimi yapılan bir ocaktır. Ocağımız raylı ve kızaklıdır. Raylı ve kızaklı nasıl oluyor? Kade-, kademelerimizde tekerlekler var ve bu bizim açtığımız, görmüş olduğunuz yargı sayesinde rahat bir şekilde gidip gelebiliyor. Ee, bu yeni bir ürün. Bu modelimizi e, yeni piyasaya sürdük. Çok olmadı. Evet, müşterimize hayırlı olsun diliyoruz. CağKon kalitesini tercih ettiği için teşekkür ederiz. Ee, ocağımız takımdır. Bıçağı, cağları, et sıkma aparatı, et tutma diskleri bu şekilde takımdır. Ee, müşterimiz bizden direksiyonlu olmasını istedi. Ben direksiyonlu istiyorum dedi. Normalde biz buna redüktörlü sistem uyguluyoruz. Redüktör sistemi eti bıraktığınız yerde şişi sabitliyor ve dönmemesini sağlıyor ama müşterimizin isteği üzerine biz bu şekilde direksiyonlu yaptık. Tekrardan hayırlı olsun diliyoruz. CağKon kalitesini tercih ettiği için kendisine de teşekkür ederiz.